İki dakika.
Devam et. Merhaba renk dedektifleri. Jett Hoca bugün bu gömlek neden turuncu sorusunun peşinde. Size bir soru. Turuncu gömlek gerçekten turuncu mu? Yoksa bize mi öyle geliyor? Şaşırtıcı bilgi. Cisimlerin kendi rengi yok. Onlar sadece yansıtmayı seçtikleri rengi gösteriyorlar. Hadi ışık mahkemesi başlasın. Cisimler nasıl renkli görülür? Işık bir cismin üzerine düştüğünde iki şey olabilir. Yansıtır veya soğurur, yani emer. Ve işte sihir burada. Beyaz cisim. Bir cisim üzerine düşen tüm renkleri yansıtırsa o cisim beyaz görünür. Beyaz cisim gelen ışığın hiçbirine hayır demez. Hangi renk ışık gelirse o rengi yansıtır ve o renkte görünür. Siyah cisim. Bir cisim üzerine düşen ışığı hiç yansıtmazsa o cisim siyah görünür. Siyah cisim ben hepsini içime çekerim der. Bu yüzden hangi renk ışık gelirse gelsin siyah görünür. Renkli cisimler. Beyaz ışık altında cisimler sadece kendi rengini yansıtır. Diğer renkleri soğurur. Mesela kırmızı tişört beyaz ışık altında sadece kırmızıyı yansıtır. Diğer renkleri emer. Ana renk oyunu. Bir ana renkteki cisme kendi renginde ışık gönderirsek yansıtır, kendi renginde görünür. Ama farklı bir ana renkte ışık gönderirsek yansıtmaz, soğurur ve siyah görünür. Küçük bir örnek. Kırmızı cisme yeşil ışık gönderirsek ne olur? Kırmızı cisim yeşili yansıtamaz, soğurur. Sonuç siyah görünür. Bilim bazen acımasızdır. Süper bilgi zamanı. Boğaların kırmızıya sinirli olduğu doğru değildir. Boğalar renkleri insanlar gibi ayırt edemez. Onları sinirlendiren şey renk değil, harekettir. Yani kırmızı pelerin değil, hızlı sallanan kumaş suçlu. Evet çocuklar, bugün öğrendik ki cisimler kendi rengini üretmez, yansıttığı rengi gösterir. Siyah her şeyi emer, beyaz her şeyi yansıtır. Artık tişörtümüze bakınca seni ben çözdüm diyebilirsiniz. Jett Hoca renkleri toplayıp kaçtı. Ama bilgiler zihninizde parıldıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya iki dakika. Jet.
Jett Hoca'ya iki dakika.